Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Kerem'le birlikte
Merhaba arkadaşlar.
oyun oynayacağız. <laughs> Ne kadar da garip değil mi? Oyun oynayacağız.
Zilan bu arada ne oynayacağız oyun olarak?
Şu kardan adam oyununu oynayacağız. Ben adını hala hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğeni ve abone olmayı unutmayın.
Snow Die. Evet, beğenip abone olursanız Kerem'le daha çok video gelir. Ve Kerem'le sınıfta çok iyi anlaşıyoruz. Yani kesinlikle onunla beraber kovalamacı oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada kesin şaka anlamında söyleyeceğimi düşünecekler. Ama arkadaşlar ben ciddiyim. Bir Efe ne kadar ciddi olabilirse o kadar ciddiyim. Kerem'le beraber kovalamacı oynuyoruz. Aa, <laughs> beni vurdular. Hem de tam popomdan. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bu bizim oynadığımız oyun en eski oyunlarımızdan biri.
Burada bir adam var. Adamı dövebilir miyim? Hocam adamı Aa, adam. Abi özür abi.
Hangi?
Kanka kırmızı ev. Lan yerimizi almışlar Kero.
Geliyor.
Kırmızı ev bizim yerimiz ya. Almışlar. Kero bana niye vuruyorsun sorabilir. Aa doğru, o sen değilsin. <laughs> Pardon Kero. Seni beni vurmaya çalışan bir sandım.
Oh, uçurdum işte.
Ho. Arkalayacağım ben adamları.
Allah Zilan benim.
Arkaladım adamları. Arkaladım. Kero senden kartopu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bu arada bu ev mavi kulaklıklıların evi arkadaşlar. Mavi kulaklıklı olup bu evde takım kurabiliyorsunuz. İkisi de ördek şapkası taktıkları için birbirlerine vurmuyorlar. Bu bir kural. Vuramıyorum, kartopum yok. Almaya çalıştım, alamadım zamanında. Öl adam. Kim vurdu lan bana? Kim vurdu lan bana? Kero.
Ben değilim.
Al. Onun farkındayım.
Aa.
Aa, altımda adam var sanıyorum. Meğer kendimden kartopu almaya çalışıyormuşum 5 saattir.
Zilan evden kafamın üstüne Kadar uçtum.
Lan bırak, karman çorman bir yeri oldu. Abi git. Amca git. Amca dede. Dede. Lan biz burayı.
CZN bırak.
Dede. Puh.
CZN bırak.
O vuramadı, ucunda ucunda ucunda.
Kim? Puh.
Kero ben senden kartopu alamadım. Alamadım. Lan birinden kartopu almalıyım. Al senden al. Alamadım. Alamıyorum lan kartopu. Lan kartopum boş.
Sen git.
Abicim. Abicim ben köşedeyim. Aha. Aha. Aa, iki kulaklıklı var. Hangisi sensin? Tam önümdeki sensin.
Kimsiniz lan siz? He? Siz kimsiniz ulan? Benim adım Bomba Soy.
Kanka. Kanka hızlı hızlı vuracaksın. Yoksa adamlar sana vuruyor.
Zilan bana vurdu.
Ben vurmadım. Ben yumurta kafaya vuruyordum. Bizden başka kulaklıklılar da var. Onlar da vuruyor düşmanlara. Herhalde içlerinden biri düşmanı vurmaya çalışırken bize vurdu. Aa, ördek. Ördek. Aa, kartopum hala duruyor lan.
Lan.
Pislik adam git. Aa, adam hile açmış.
Vurdum Zilan. Senin öcünü aldım ondan.
Lan. Ah, abi. Ama bana ne? Biz 2-3 kişiyiz, onlar 1 milyon kişi. 1, 2, 3. Evet biz 3 kişiyiz, onlar 100.000 kişi. Nasıl alak? Kırmızı maske. Şu kırmızı maskeliyi indirirsek tümü iner mi lan?
Aşağıya uçtum. Zilan şarjım 15.
Hemen şarjı koş. Yoksa videoya sensiz devam etmeliyim. Umursamıyoruz. Umursamıyoruz.
Puh.
Bu kim?
Git.
Kisos diye biri.
Oh, öl.
Aa.
Çatoş kafalar.
Kero Fatoş kafa dediğin kişi ben miyim? Biri bana vurdu.
Zilan. Korkma.
Ördekli. Ördekliymiş bize vuran.
Sihirli annemdeki Suzan oldum arkadaşlar. Bütün herkes gelen geçen bana vuruyor.
<laughs>
Puh.
Neden acaba?
Aa!
Al şunu. Bu kim?
Lan bana ne ara vurdu? Aa, kartopum duruyor.
Aa!
Öcümü alacağım lan kırmızı. Lan.
Ben vurdum kırmızıyı, senin öcünü aldım.
Teşekkür ederim.
Bana vurdun bu arada. Kırmızı. Puh.
Aş kırmızı çok agresif. Beyinsiz. <laughs> Gitti. Ama o pes etmez herhalde.
Allah, mavi bana vurdu Sinan, maviden öcümü alman lazım. Aa!
Ay mavi kolay oynuyor lan. Mavi noob bile sayılır benim gördüklerimden.
Hayır ya, bana vurma.
Hatırlıyor musun lan, milisaniyede bir sana vuruyorlardı. Ben vurmadım. Allah! Allah çarpmasın ki ben vurmadım. Ben senden kartopu alıyordum. Alamadım da.
Alma benden kartopu Zilhan. Aldığında yanlışlıkla vuruyorsun.
Hayır lan. Lan az önce boş kafa vardı, o vurdu. Yeminle billah o da benim arkamdaydı.
Ya şu yumurta kafa var ya. Yumurta kafa sabahtan beri bana vuruyor. Kırmızı kafalıyı vur.
Kırmızı kafalı ooo.
Ya Zilan, bütün herkes bana neden oynuyor?
Kırmızı kafa senin öcünü aldı. Bak Kero ben hala vurmuyorum. Boş kafa vuruyor.
Boş kafadan intikamımızı alalım. En çok o bana vuruyor.
Lan.
Tamam kırmızı bir yürü git ya.
Hazır. Vur.
Gel kanka sen.
Beyinsiz. Beyinsiz değildi işte.
Allah!
Oh.
Ne oluyor be?
Tekrar vur. Aa, aa ben şapka takmayanı dövüyorum lan.
Fu.
Dövdüm abi, ölçümüzü aldım.
Fu.
Adam bana vurayım.
Git.
Adam bana vurmak isterken yanlışlıkla başka bir rakibimize vurmasın peki.
Git. Fu. Git.
Senden kartopu aldım Kero.
Ya benden alma bir zahmet yani, başka birilerinden al.
Uhu. Lan bana en yakın sen varsın. Bana saldırmayan en yakın sen varsın. Ben ne yapayım?
Allah!
Lan bu kırmızının niye yine geldin?
Ya sen bir git.
Gider misin kardeşim?
Oh. Dilan çok iyi sıyrılmamız lazım.
O.
Girmeye girmeyi unutmuşuz.
Ay. Sıyrılmak. Biz unutmamışız adamlar. Adamlar görmeyeli birbirine dalmaya başlamışlar. Daha agresifleşmişler.
Ben şapkalıyı vurdum. Şapkalıyı öldür.
Şapkalıyı öldüremem.
Bu kim? Allah!
Binadan aşağı attım. Alt kata gitti şapkalı.
Allah! Gittin ya. Önümden gittim valla.
Ay yumurta kafadan kartop alamamışım.
Vallahi göremiyorum ha.
Ver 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 kartopu verin bana.
Vallahi göremiyorum adamı.
Al Zilan.
Kero neredesin? Aa, gördüm seni.
Oh.
Lan daha yeni alıyorum ben kartopu.
Özür. Almak istedim de varmış bende, dur. Lan ben de alayım.
Adam kendi pes etti lan. Adam kendi pes etti.
Şunu da at.
Nano bizden. Onu niye atıyorsun?
Al.
Nano bizden. Kulaklıklılar bizden bu takımı.
Sen de git.
Lan bu takımı kuran benim. Bu takımı kuran benim ha.
Sen de git.
Kulaklıklılar takımını kuran benim ve sen takımdan atarsam düşman sayılırsın.
Sen de git. Sen de git.
Git.
Allah. <laughs>
Lan biz yokken şapkalı girmiş içeriye. Lan
Sen de git.
biz. Lan bana vurma, bana vurma, şapkalıyla ördekli. Adam ne ara girdi lan?
Ne besletmez misin be abicim, yürü git ya.
Bir ara adam girmiş bizi izliyor.
Git karınla ilgilen ya.
Karı. Adamın karısı yok lan. Hadi bay bay.
Allah.
Adamı dışarı attım bu arada.
Abi yürü git. Ah o bizden oldu şükür.
10 saniye olmuş lan. Ne ara 10 saniye oldu? Eğlenirken zaman çok hızlı geçiyor.
Fu. Fu. Git.
Sarılı gitti.
Gelin. Aldım.
Hala var. Oho, sarılı gelecek gelecek.
Vurdum. Ay.
Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor.
Oh şükür. Adamım be.
Alabilir miyim hocam? Teşekkür ederim.
Hayırdır birader siz? He?
Ne bana niye vuruyorsun? Bak ben takımdan...
Sen hayırdır?
Kanka o bana vurmadı. Ondan kartopu aldım ben.
Ben ona sinir oluyorum.
Neden?
Çok çok gıcık.
Lan sen ona vurmazsan o da sana vurmaz.
Ne bakıyorsun?
Sen ona vurmazsan o da sana vurmaz.
He? Ne bakıyorsun?
Boş kafa geldi yine.
Lan boş kafa keltuş bir şeysin vallahi yerim ha seni.
Aa, boş kafalardan biri gitti, iki arkadaşını da getirmiş. Allah'ın boş kafası.
Allah.
Arkadaşını da getirmiş.
Ya durun ya Zilan neredesin?
Oho, seni attılar abi galiba. Evet, seni atmışlar. Vurma bak.
Beni yürü git lan.
Kim vuruyor lan? Tam. Kulaklıklılar.
Puh. Yeter ha.
Takımın kurucusu benim ve kulaklıklılar bizdendir diyorum.
Hayırdır?
Kero.
Hayırdır lan? Benim adam bomba soydum ölüm. Bu.
Hu, kafa tutuyorum herkese. Ay özür başkanım sana vurmuş. Ay yine sana vurmuşum.
<laughs> Lan bilerek vurdu. Bak ne kadar da iyi kalpli bir insanım. Bilerek vurduğunu bile bile vurmuyorum ha.
Ay fake aldım.
<laughs> Vuramadın ha bu sefer.
<laughs>
Kim?
Dur lan dur.
Lan biz burada konuşurken adam boş kafalıyla savaşıyor tek başına.
Zilan. Hu. <laughs>
Nano şapka takmayan kel ne ara geldi lan? Ben aşağı inip bir bakıyorum. Yok. Burada bir kulaklıklı var, kapıyı koruyor.
Zilan kulaklıklı bana vurdu.
Boş kafalı kolay kolay vazgeçmeyecek.
Düşman.
Sen on...
Düşmansın sen.
Lan önceden sen buna... Sen ona 100.000 kez vurdun.
Düşmansın.
İnsanın da bir sabrı var yani.
Düşmansın lan.
Kero.
Hepiniz düşmansınız. Arkadaşım da demeyeceğim sana. Düşmansınız.
Lan Kero, sen ona vurmadan önce... O sana vurmadan önce sen ona 1 milyon kez vurduğun için sana vuruyor olabilir mi şu an?
Düşmansınız. Hepiniz düşmansınız. Yürüyün gidin. Tek bu çocukla biz kalacağız.
Hepiniz düşman.
Oğlum sen hayırdır, ben sana git diyorum.
Kardeşim o takımdan bak.
He?
Bak vurma bak. Bak vur.
He? Ben sana git diyorum. He? Ben sana git diyorum. Git. Git demekte anlamıyor musun lan?
Gelirken boş kafalıyla karşılaştım. Herhalde saldırı yapmak için zaman kolluyor.
Yürü git vallahi boş kafa mısın nesin? Kafana.
Arada bir evden içeri giriyor da herhalde bizim savaşımızın içinde şok oluyor.
Yürü git. Allah bana vurdu. Popişimden bana vurdu.
Ben üst katı Kardeşim ben üst katı savun.
Allah bana vurdu. Ben yoldan geçenlere biraz vuracağım.
Ben üst katı savunuyorum abi.
Hu. Hu. Ben vurmadım kesinlikle. Lan sen Zilan'a mı vuruyorsun lan?
Merak etme kanka. <laughs> Sorun değil.
Sen Zilan'a mı vuruyorsun oğlum?
Grup yönetici. Grubun sahibinin ben olduğumu fark etmiyor. Ne oluyor lan? Biri geç.
Allah.
Oradan birini geçerken gördüğüme dair yemin edebilirim.
Hu. Yürü git. Ben kaç seviyeyim?
Bakalım.
Allah.
Allah. Adam 12 seviye sen. Sen neredesin? Sen bu musun? Lan bana vurdun. Kero bana vurdu. 7 seviyesi.
7 mi?
Lan diğer adam da 10 seviye.
Biraz daha ben varım.
Lan kendi seviyenden yüksek seviyedeki adamlara neden vuruyorsun kanka?
Ben vururum.
Neden vuruyorsun?
Sen sok ye.
Kanka kendin seviye.
Ya iki adam birden vurdum, hayırdır?
Kanka kendin seviye 30 sanma bak. 30 benden değil. Bana niye vuruyor? Ben senden.
Arkadaşım falan dinlemeyeceğim lan, vurun artık. Hadi Zilan savaş çıktı. Kulaklıklar da savaş çıkardı.
Sen onlara vurursan onlar da sana vurur. Bu mantık geçiyor.
Puh. Git. Oha! Oha ya. Burada millet yaşıyor ya.
Kero bu takımda bu mantık geçiyor. Sen ona vurursan o sana vurur. Sen ona vurmazsan o da sana vurmaz. Bu mantık geçiyor.
Bu çocuk belki bir... Oha, kafamı nişanladı be.
<laughs>
Nişanladın ama ben de sana nişanlayacağım ha. Oha, o kime vurdu?
Bak.
Kim vurdu ona?
Kim kime vurdu?
Kim var aşağıda?
Evet aslında biri var. Kim var ama?
Ya bir yürü git be dayı. Zaten bir tek...
Aa, havuç. Havuç burunlu. Aa! Kafam.
Zilan sana vurmuştu, onu öldürdüm.
Öldürmedin kardeşim, hala bize saldırıyor.
Ya bir yürü git. Sen bana vurdun he.
Ah. Na ben sana vurmuyorum ki. Ben havuç kafalıya gitmeye çalışıyorum. Ben gittikçe o bana kar topu atıyor.
Oo! Hayırdır sen he? Hayırdır.
Hoş! Ağaç çiçekliğe vurdum en azından.
Allah!
En azından bir şeye vurdum.
Bu kulaklıkla bize savaş açtı he. İhanet etti bize.
Kanka siper al. Siper al, üst katta siper al. Geliyorlar. Burada.
Bu.
Oha lan. Nasıl 2 saattir burayı mı savunuyorsun?
Evet. Bütün herkesi yolladım ben.
İyi. İyi yapmışsın. Puh!
Hayırdır lan? Tek başıma savaştım Zilan. Yiğit onbaşıyım maşallah. Oha be dayı.
Artık rütbeni arttırıyorum. Artık sen de
28 seviye olayım yani.
kıdemli üyesin. Kıdemli üyesin. Yani grubun tüm üyelerine, hatta yöneticilerine dahil ateş etme izni olan.
Yani şu an ben kaç seviyeyim?
Grup için 2. Grubun kurucusu olmak için 4.
E tamam, ben büyüğüm.
Sen ikinci seviyesin kanka. İki seviye daha atlaman gerek. Grubun kurucusu, grubun yöneticisi üçüncü seviye, kurucusu dördüncü seviye. Herkese ve her şeyi vurabilen grubun yöneticisi ve kurucusudur.
Ben şu an kaç seviyeyim Zilhan?
Sen ikidesin, kıdemli üye. Sadece normal üyelere vurabiliyor. Ha bir de düşmanlara. Lan benim elimde kartopu var sanıyorum bir saattir ben.
Hop top içine koydum.
Kero, yöneticiyle kurucu arasındaki tek fark ne söyleyeyim mi sana? Yönetici kurucu dışındaki herkese vurabiliyor. Kurucu ise herkese vurabiliyor. Her şeye ve herkese.
Kartopu alacağım, kartopu alacağım. Sen git. Sana vurdum da. Zilhan dur, senden kartopu aldım.
Bana bu arada adam arkanda. Puh!
Tamam biliyorum o adam. Bana bırakın o adamı.
O adamı sana bırakıyoruz.
Şimşir kafa.
Şimşir kafa.
Dur ben sana.
Adam şeytan kaskı takmış. Kerem'in dediği ise şimşir kafa. Ne kadar da mantıklı değil mi arkadaşlar?
İyi, iyi.
Ne kadar da mantıklı değil mi arkadaşlar?
Bana vurdu, bana vurdu Zilhan, intikamımı al ondan.
Arkadaşlar ne kadar da mantıklı değil mi? Adam şeytan kaskı takmış. Kerem'in dediği şimşir kafa. Puh!
Şimşir o, şimşir, şimşir.
Şimşir.
Ya ne pes etmezsin.
Aa.
Pes adamsın.
Aa.
Oha o ne, televizyon kafa.
TV Man geldi. TV Man geldi. <laughs>
TV Man geldi arkadaşlar. TV Man için bir beğeni alırız.
Ya da TV kartopu.
Beğenmeler ve aboneler TV'dir, ücretsizdir.
Ya da kardan TV Man. Bu arada arkadaşlar bazıları beğenilerden, abonelerden para kazanıyor sanıyor. Hayır, aslında para kazanamıyorum ben. Ben nasıl para kazanacağını bilmiyorum beğeni ve abonelerden. Kazanamıyoruz yani biz. Ben onu çözene kadar para kazanamıyoruz. Ve para şu an ailemizin çok işine yarar.
Geliyor yukarıya şapkalı geliyor.
Kardan TV Man için bir like alabilir miyiz?
Ben TV Man'e vurdum.
Dövme lan beni pislik şimşir. <laughs> Kerem'in deyimiyle şimşir benim de. <gasps>
Allah.
Adam neyi yaşadığını şaşırdı lan az önce. O kadar çok kişi arasında da ben de bazen ne yaşadığımı şaşırıyorum. Tam biraz uzakta durursanız daha iyi.
Allah.
Aa, polis kafalı.
Allah.
Vurabilirdim lan buradan. Tavırdan polis kafalıya vurabilir miydim sence?
Ya bir durun da sizden bir şey al. Dilan neredesin?
Buradayım.
Dur. Her topu.
Kartopu alacağım zaten, mecbur duruyor.
Allah.
Sanki Kerem intikamını aldı. Aa, artık buradan bir tek biz izin verirsek çıkabiliriz. Öldü galiba. Alt kata mı düştü? Lan burada havuç kafa var. Yatıyor. Öldürdük.
Ya ya. Ya bana niye vuruyorsun? Ya Dilan.
Pu. Pu. Kara polis seni. Kara polis.
Bak ben çocuk.
Adamın yanağını aldım lan. Kartopu diye adamın yanağını aldım. Lan. Aa, kim vuruyor? Aa, doğru, bir de havuç vardı değil mi? Havuç. Gider misin? Şu anda polis bana vurmuyor. Polis niye bana vurmuyor? Aa, vurmuyor. Vallahi polis bana vurmuyor. Aa, bana vurmuyor. <laughs>
Bana hep vuruyorlar ya. Takım arkadaşım olsa bile bana.
Tam, çünkü sana vurmadan önce sen takım arkadaşına vuruyorsun. Oysa senin takım arkadaşına değil düşmana vurman gerek.
Ben bunu döveceğim ya. Bana vuruyor.
Aa.
Bunu döverim.
Aa. Aa.
Allah!
Kanka birazdan çıkış yapacağım.
Top gibi sektim maşallah.
Kanka video 40 saniye olduğunda çıkış yapmaya başlayacağım. Ve daha 24 saniye yeni oldu. Lan kim olsa sana vuruyor çünkü sen herkese vuruyorsun.
Allah!
Aa, adamın kafasında alev var. Lan adam erir bir süre sonra bak. Kaldırsın bu alevi.
Ne istiyorsunuz ulan?
Adam yanıyor lan. Adam yanıyor.
Hem ne istiyorsunuz?
Abicim adam yanıyor.
Allah! Bismillah.
Lan ne oluyor? Lan ittiriliyorum. İttirdi biri beni.
Yürü git. Heh.
Sen ne yapıyorsun burada?
Aa, biri bizim takıma girdi.
Şimşir kafa.
Şimşir kafa nerede lan? O nerede?
Gitti. Gönderdim onu.
<laughs> Ördek de gitti. Lan senin kafın.
Ya bana vurma bak, takım arkadaşımsın nesin ya. Dur kanka. Evet. Bak bana vurma. Allah Allah.
O sana vurma.
Yeter ya.
Lan o takım arkadaşımız değil ki, havuçlu. Havuçlu bu. Havuç burun bu.
Bu kim?
Vuramadım lan.
Ya bana vurmayın. Adamın önü boş, bana vuruyor.
E senin önün dolu mu?
Allah Allah, neyim varmış ya benim?
Kardeşim senin önün dolu mu?
Hayır. Bak şu ya, Temuri mi Temuran mı?
Kanka bir süreliğine kapatmalıyım, anneannem arıyor.
Ne takımsa.
Hadi bay bay bir süreliğine. Evet arkadaşlar, maalesef Kerem'le oynayamıyorum. Kerem ayrılmak zorunda kaldı. Neyse zaten şimdi videonun kapanışını yapacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay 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 bay.